Bir kere unutmayın. Dinamikte şekil çok farklı gelebilir. Çok çok değişik de gelebilir. Siz eğer tekniği bilirseniz şeklin nasıl geldiğiyle ilgilenmezsiniz. Şimdi böyle bir şekil var. Ben ne yapacağım? Birinci adım kuvvet göstereceksiniz. Yapacağınız tek şey bu. Kaç cisim var burada?
İki.
İki. İki cisme de ayrı ayrı kuvvet göstereceksiniz. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi buranın aşağı doğru ağırlığı var mı kırk? Tepki var mı?
Yok.
Yok. İp gerilme var. Yukarıdan bağlı. O zaman bu adam yukarıya çeker.
Yukarı.
Ee, aynı iptir bunlar. Aynı ip oldukları için burasına T diyorsa buraya da T demek.
T.
Başka da kuvvetiniz yok. Bu bitti. Sağdakine baktık. Burada altmış.
Altmış.
Burada da gene aynı T var.
T.
Bakın başka da kuvvet yok. Bitti birinci adımımız. Bütün kuvvetleri gösterdik. E şimdi mantığınızı çalıştırın. Sizce bu sistem ne tarafa doğru hareket eder? Saat yönü mü, saat yönü mü, tersi mi?
Saat
Saat yönü. Şu yönde gider. Neden bu yönde gidiyor?
Sağdaki daha
Bu daha fazla değil mi yani bu alttaki?
Evet.
O zaman bu ikinci adıma geçiyorum. F net'i bulacaksınız. Hareket ettirici kaç? altmış. Engelleyici kaç? kırk. altmış eksi kırk. Net kuvvetiniz kaç oldu?
Yirmi.
yirmi. E şimdi F net'i bulduk. İkinci adım da bitti. Sırada üçüncü adım var. F net M A. Formülü uyguluyorsunuz. yirmi eşittir toplam kütle çarpı ivme. Burada ivmeniz kaç çıkıyor?
İki.
iki metre bölü saniye kare ivme değeriniz çıktı. Bana ivmeyi sormuyor. Bana T ip gerilmesinin durumunu soruyor. Şimdi T kırmızıyla gösteriyorum. T ip gerilmesi bakın. T burada da var, burada da var. İstediğinizi alabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız.
Dördü alalım.
Hangisini istiyorsanız hiç fark etmez. Cevap aynı çıkacaktır. dördü alalım dedi. Daireyi buraya atıyorum. Şimdi bu cisim nereye doğru hareket ediyor?
Yukarı.
Yukarıya. Yukarıya doğru hareket ediyorsa kim büyük?
Yukarısı.
Diğeri.
Hareket ettirici kim?
İp.
Hareket ettirici altı kiloluk olan.
İp gerilmesi değil mi hocam?
Kırmızıya bakıyorsunuz sadece.
Ha.
Bakın sadece kırmızı artık.
O zaman ip hareket ettirici.
İp. Hareket ettiriciniz ip yani T. Engelleyici kim? kırk. Eşittir. Kütle. F N T M A yapıyorsunuz. Aynı işlemi bir daha yapıyorsunuz.
Tamam.
M'iniz kaç? dört. İvmeniz kaç?
İki.
iki. Buradan T'nin değeri kaç oldu? Bu kadar.
Ha, okey.
Ha sağa baksaydım ne olacaktı? Sağa bakalım. Bakın daireyi buraya atıyorsunuz o zaman ve sizin bütün derdiniz daire olacak. Bu cisim nereye gidiyor?
Aşağı.
Aşağıya gidiyor. O zaman hareket ettirici kim?
Altmış.
altmış. altmış hareket ettirici. Engelleyici kim olacak burada?
Eksi T.
T. Kütle kaç? altı. İvme kaç?
İki.
iki. Buradan bu işlemi yaparsanız altmış eksi on ikiden cevap yine kırk sekiz çıkacaktır. İster buradan git, ister oradan git. İstediğin yerden gidersin. Orada kimse sana karışmaz.